Evet arkadaşlar. Bugün beş Kasım. Anamın ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Anam e, iki bin üçte beş Kasım'da saat yedi buçuk sekiz sıralarında vefat etti. Şimdi anamı ziyarete gidiyor. Mezarlık ziyareti yapacağız arkadaşlar. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Geride kalanlara da sabır versin.
Amin.
Hastalarımıza da Rabbim şifalar versin inşallah.
Amin inşallah. Bak bu sallanıyor bak elimden.
Tamam o zaman da dur şey şey yap ama tamam mezarlıkta açalım.
Ee, Tanju beni öldürecek.
Mezarlıkta açalım.
Bak sallanıyor.
Kapat da. Mezarlıkta açalım.
Cümleden selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Evet arkadaşlar. Burası Ulu Mezarlık. Ulu Mezarlığa geldik. Anamın şeyine pet şişeleri, beşlikleri kesiyor alıyorlar arkadaşlar. Onları atıyorlar.
Temizliğe falan.
Şu şeyden abam kireçten kalıp döktü anama. Çiçek tohumlarını alacak. Anama, abime, babama ekeceğiz. Uf ne oldu?
Çok önemliydi. Makası getirmemiş gülleri.
Ama getirmedik makası.
Niye ben dedim ya eve uğrasaydık keşke.
Unuttum. Neyse. Anamın güllerini budayacaktık da. Neyse. Cuma'ya tekrar gelelim.
Yok Cuma'ya gelemek çünkü hava çok ya hava çok yağışlı olacakmış.
Kar ne yağmasa geliriz. Yağışlı olmasa geliriz. Şurada şeyler mezarlık için şeyler satılıyor.
Çiçekler.
Çiçekler falan satılıyor şurada. Oynatıyorum bir taraftan da. Dur anamgilin başına geleyim de öyle açayım. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Bizim mezarlık tam şu üçüncü sokakta oluyor. Şöyle bu Melih abam, babamın başında. Benim sülalem burada yatıyor. Bu benim babam. Elvan Başaran.
Sekiz kişi şapkasıyla
Şu benim anam. Şey anam demişim.
önde kişi Görünüyor mezarlık?
Amcam. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim, affet ya Rabbim.
Çarkı var mıydı o şeyin?
Hep dilim nasıl dolanıyor. Amcam diyeceğim anam demişim. Bu da benim amcam. Ama o kazanı bir çek. Halil amcamın üstünde. Bu da Halil amcamın şeyi, karısı. Ben şuradan bir geçeyim.
Tamam mı? Kapatayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Muhammed ya Ali. Ha tamam tamam. Şimdi arkadaşlar geldik. Tohum ekeceğiz. Çiçek tohumları ekeceğiz buraya.
Gülünü kırmışlar bana.
Kim kırmış? Ah kafama. Ay.
Aha bak gel. Kırmışlar. Kopartmak istemişler.
Allah Allah. Anam bu da. Hani her şeyi bana öğreten rahmetli anam. İşte Selver Başaran. Ruhun şad olsun canım anam benim.
Aha.
Hmm, dalı kırılmış. Şurası. Şu dal kırılmış.
Şu otları temizlemem lazım.
Yazık şu adamın da ayak ucunda şey ismi düşmüş, tabelası, düzelteyim şunu dur. Sevap olur. Nasıl yemişler ya? Üstüne mi oturmuşlar? Ne yapmışlar?
Bahar ben bunları alıyorum.
Ne? Al al.
Anacığım, canım anam. Bu da benim teyzem. Bu da teyzem. Teyzem. Canım teyzem. Gel hadi Bahar. Anamı oku gel.
Okuyacağım da size de yardım edeyim diyorum. Önce
Şimdi bir anamı oku da ondan sonra.
canım anam baksana. Burada da çıkıyor çiçekler. Canım anam.
Kurban olduğum anam.
Bana her şeyi öğreten bu anam işte. Allah yattığı yerler nur içinde olsun canım anamın.
Amin. Amin.
Kurban olduğum canım anam. Sana kurban olurum bembeyaz anam benim.
Amin. Bahar bu çekiyor mu ben bilmiyorum. Bak.
Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Moralim bozuldu buraya gelince.
Ha, çekiyor. Ben dua okurken çekme istersen Beyhan. Anam yıl dönümü, anamın ölüm yıl dönümü. Anam bugün vefat etti arkadaşlar. Benim anam bugün vefat etti. Canım anam. O gün üstümüzden bizim var ya, kamyonla taşlar yıkılmış gibi oldu. Yaslandığımız dağımız gitti bizim.
Aynen öyle.
Canım anam. Babam öldüğünde ben küçüldüğümde anamın ölüşü daha çok beni yıktı. Aha gül açıyor bak, abam dedim yedi veren gül niye açmıyor dedi. Gül açıyor ya. Aha burada.
Açsın.
Anam çok severdi gülleri, kurban olduğum canım anam. Ben bir okuyayım anama bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Videoyu durdursana. Okuduğumu şey olur lütfen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapatır mısın Beyhan? Ben gösteriş yapmayı sevmiyorum.
Tamam.
Kapat diyorum ben sana.
Bu gösterişte kapat, ben kapatamıyorum.
Çift çizgiye bas, duayı öyle okuyacağım.
Tamam.
Kimde ne olduğunu. Rabbi vel müminin küllün amene billahi melaketihi ve kütübihi ve resulühi la nuferriku beyne ehadin min rusulü ve kâlû semi'nâ ve adaknâ gufrâneke rabbinâ ve ileykel masîr la yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet Rabbena la tu'ahizna in nesina ev ahtâna Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hameltuhu alellezine min qablina Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâkate lana bih va'fu anna ve gfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu lezi la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehade huve'r-rahmanur rahim.
Şu boşlukta mı çıkmış Meliha? Şu boşlukta mı çıkmış?
Vallahu lezi la ilahe illa hu. El melekü kuddusu
Ne?
Şu çiçekler.
selamül mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir.
He.
İyi, babama
Subhanallahi amma
Hayır.
dikeyim onu.
yüşrikûn.
Ama boşlukta çıkmış.
Vallahu hariqul
Hayır istemiyor.
Esmaül husna yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı
Dikme.
Bu babam.
vel aliyyul azim. Sadakallahu azim.
Meliha babamı temizliyor.
Amin. Amin bacılarım.
Abi.
Amin kardeşim.
Okumuş olduğumuz ayetleri, sureleri önce Allah rızası için, sonra Peygamber Efendimiz'e ve onu takip eden İslam ehline, erenler, evliyalar, şüheydaların ruhlarını hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna hediye eyledik ve onun silah arkadaşlarının da ruhlarını hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, anam Selver Başaran'ın ruhuna, anamın sülalesinin ruhuna, babam Elvan Başaran'ın ruhuna, babamın sülalesinin ruhuna. Bana da yok mu? Ben insanlarım dışarıda var ama beni unuttular. Ben isterim, ben isterim deyip de toprağın üstüne elini uzatıp da bana da gönder diyen bütün mümin ve müminatların da ruhlarına hediye eyledim.
Amin.
Kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şehitlerimizin ruhlarına, hayatlarını felaketlerde kaybetmiş Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledim. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Anamın bugün ölüm yıl dönümü. Anamı, babamı acı böcekler sokmasın abimi. Ya Rabbel Alemin. Vallahi dünya dünyalıkta, ölüm de var, unutmamak lazım. Yaşadığımız müddetçe senin yolunda gitmeyi de bize nasip eyle.
Amin.
Helal, helal paralar kazanmayı, helal yolundan kazanmayı bizlere nasip eyle. Darda bunda da koyma ya Rabbi bizi.
Amin.
Beni takip eden takipçilerimin de ölmüşlerinin ruhlarına gönderiyorum. Onlara da hediye ediyorum. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, İzzeti amme yesifun ve selamün alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Allah kabul etsin. Anam sana da acı böcekler sokmasın seni. Canım anam, kurban olurum anam sana. Hadi işlerimizi halledelim.
Ben o anamın anamın otlarını alayım.
Buralara tohumları ekelim.
Gel şunu al da.
Hadi geliyor. Kapat orayı da geliyor. Anam anam. Yürüyemiyorum da vallahi.
Ne yapacaktım?
Hayat çok acımasız ya.
Meliha
Gerçekten. Dün elinden ekmek yediğimiz insanlar bakın. Mal da yalan, mülk de yalan.
gel biraz.
Var biraz da sen o yalan dedikleri bu olsa gerek. Anam ya, elinden ekmek yediğimiz anam yani, kucağında büyüdüğümüz anam, ahacık sevdiklerimiz burada yatıyorlar.
Yani.
Ahacık babam hala ekmeğini yok babamın. Allah bir daha bin kere razı olsun babamdan da.
Şan da yalan, şöhret de yalan.
Aynen, mal da yalan, mülk de yalan, şan da yalan, şöhret de yalan. Her şey bu dünyada.
Zenginlik de her şey bitiyor, her şey.
Her şey bu dünyada. Her şey bu dünyada. Burada yalanı da geçer, dolanı da geçer, hırsızı da geçer.
Ama buradan geçmez.
Ama burada geçmez.
Çok sağlam burası.
Burada geçmez. Çok kibirlenme, yükselme, göğü delemezsin. Çok sert basma, yeri delemezsin. Bu dünya dünyalık, ahiretimizi de unutmayalım.
Bir de şunu söyler misin?
Nacizane benim benim şeyim, kanaatim bu.
Hani çok Müslümanlık yapıp da şey yapanlar, aklım var diye söyler tabipler.
Evet arkadaşlar, bu dörtlüyü de okumadan geçmeyeceğim.
Hani böhürleniyorlar ya.
Aklım var diye söyler tabipler. Kim nasıl üstüne alıyorsa alsın. Fark etmez, lafım ortaya. Aklım var diye söyler tabipler. Lokman hekim gibi bilseler ne fayda. Son nefeste söylemese bu diller, dört kitabı yutmuşun ne fayda. Arkadaşlar inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz.
Evet.
Yerimiz burası.
Evet.
Bile bile de yaşıyor şu anda. Evet. Böyle.
Al da ben şuraları temizleyeyim.
Canım anam. Bu da abim. Burada da abim yatıyor.
Ana ben geldim.
Benim abim bu da Aslan Başaran. Evet.
Ölüm yıl dönümünde geldim.
Orada kutu var mıydı bana?
Ne kadar cüsseli olursan ol.
Kutu var mıydı?
Ne kadar boynunu bu dünyada eğmezsen eğme.
Tohum tohum mu?
İşte bu da benim teyzem.
Kova var mıydı kova?
Kufa ne kız?
Mengüş Elitaş.
Su var yok.
Benim teyzem bu da arkadaşlar.
Yok anam yok.
Almışlar mı?
Yok hiçbir şey.
Teyzemin oraya bak.
Hiçbir şey koymamışlar.
Yok.
Hep kaldırmışlar, almışlar.
Hiçbir şey yok.
Yok ki bir şey. Mezarlıkta bile oluyor işte böyle şeyler. Şöyle geçelim.
Ya eldivenin işi bittiyse ver.
Ektin mi baba?
Aha ekiyor.
Bu da benim canım babam. Babam kurban olurum sana. Hala senin ekmeğini yiyoruz babam. Canım babam. Bizi kimselere muhtaç etmeyen benim babam. Dağ gibi babam. Allah rahmet eylesin sana. Benim merhametli babam. Bir ekmeğini kırk kişiyle bölüşen babam. Allah sizden hepinizden razı olsun.
Biliyor musun? Vallahi billahi çok Seviyorum ana seni. Ben ne yapayım? Ben aynı yine küçük çocuk gibiyim. Senin yanına geldim miydi kendimi çocuk hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Senin yerin çok aranıyor, çok seviyorum, çok özledim. Ne yapayım ben?
Evet. Aynı ilk günkü gibi gibiyiz arkadaşlar.
Kurban olurum.
Allah'ım anamı unutturacak acı vermesin kurban olduğum Allah'ım.
Allah sana rahmet eylesin.
Bak tohumu dışarı atıyorsun aba.
Peygamber Efendimiz yoldaşın olsun.
Ahacık bak önünde bak. Aha.
Abi bana o kadar seviyorum ya.
Aba aha. Aha ha. Ha. Elin orada.
El açık, gözü tok bir kadındı. Ee, İnşallah ondan mükafatlanırsın Allah huzurunda. Allah huzurunda inşallah mükafatlanırsın.
<laughs> Ektin mi?
E
Ortaya dek. Ortaya dek üstüne kapat.
Kurban olayım, canım
şurayı yapmayayım.
Orayı da yap.
kurban olayım, anam.
Aba şöyle aç aba.
Seni
Şöyle aç bak şöyle aç. Ek üstüne ört toprağı.
Anasının bana bir çocuğun, çocuğun sevinci. Ama bize dirlik vermiyor biliyor musun?
Cungaya ayırma. Evet bitti. Beyhan tamam gönlümüz oldu mu?
Oldu anamı, anama kurban olayım anam.
Evet. Evet arkadaşlar anamın toprağı azdı. Anama toprak getirdik taşıdık.
Çok da yoruldum tabii.
Bayağı bir uzun.
Anama değer ya. Anam helal olsun.
Bak biraz sonra size gösteririm nereden toprak getirdiğimi. Bu anamın çiçek tohumu ektik. Ondan sonra neye istiyorsun?
Şunu mu?
Teyzemi de temizledik. Buna da çiçek ektik.
Anacığım ellerinden öpüyorum, Allah'ıma emanet ol.
Bir vedalaşmamızı da yapalım da çıkalım.
Acı böcekler sokmasın, Peygamber Efendimiz yoldaşın olsun. Seni çok seviyorum. Hiç unutamadım seni hiç.
Bayağı bir zamanımız geçti.
Hiç unutamadım.
Allah'a ısmarladık.
Teyzem.
Hepinize de Allah'a ısmarladık.
Elveda. Hadi teyzem ellerinden öpüyorum.
Ana Allah'a ısmarladık. Sana kurban olurum anam. Allah rahmet eylesin gani gani. Bak şunları almayı unutmayalım.
Gidiyor.
Cenaze de geliyor. Bir tane de cenaze geliyor. Şöyle.
Bak. Bu cenaze kimin cenazesi biliyor musun?
Arkadaşlar. Cenaze geliyor.
Aha geldi C H P'de.
Şöyle.
Birisi ölmüş. He? C H P'den birisi
Aha geliyorlar. Şu da babamın mezarı.
Bunlar da bak ekmiş bak.
Aba bir şey demek istiyor musun?
Ne diyeyim hepsine maruftan barışına. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Ne diyeyim?
Evet arkadaşlar şey de geldi, cenaze de geldi. Buradan ne kadar erken çıkarsak o kadar iyi olur.
Şunu atayım dedim.
Çöpümü atalım.
İl başkanı ölmüş.
Babalarını alayım da o da cenaze oraya da koyayım.
C H P'nin eski il başkanı.
Benim babam.
Oh. Babamın şurasını da alıyor.
Babam, anam, abim, teyzem. Sizinle bugün ilgilenemedim. Temizliğinizle ilgilendim. Allah hepinize gani gani rahmet eylesin.
Amin. Hadi baba.
Mekanınız cennet olsun Allah.
Baba.
Günahlarınızı affetsin hepimizin de. Amin.
Amin. Evet, toprağı buradan aldık arkadaşlar. Evet. Bugün de böyle geçti.
Günümüz evet. Anam
Mezarlıkla, anamla, babamla, ölmüşlerimiz de geçti.
Baba sen ne?
Ağaç kesiyor.
Bugünümüzü de böyle tamamlamış olduk. Çorum'dan herkese sevgi ve saygılar arkadaşlar.
Tohumları ektik anama. Anama tohum.
Bütün ölmüşlerimize de rahmet eylesin Rabbim. Hadi Allah'a emanet olun. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum hepinize.